Başladı. Sizle tanışmadan önceki milattan önce ve milattan sonra olarak anlatayım isterseniz.
Evet, süper. Tamam.
Ben biliyorsunuz Türkiye'de okumak isteyen, YKS'ye hazırlanan ve burada da Kadir Has Üniversitesi'ni kazanmış bir öğrenciydim.
Evet.
Okurken mutluydum, yani açık konuşayım.
Evet.
Fakat potansiyelimin bu olmadığını fark ettim.
Yani arkadaşlar hoş geldiniz. Size bugün bir sürprizimiz var. Alara hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim, harikayım. Siz nasılsınız?
Ya şöyle bir şey var. Tatilde karşılaştık Alara ile.
Güzel bir tesadüf oldu.
Ve şu anda tatilde size çok güzel bir çekim yapıyoruz. Mutlaka izleyin. Alara, yani hoş geldin demeyeceğim, aslında ben de hoş geldim.
<laughs> Hoş geldiniz hocam.
Beraber buluştuk seninle.
Evet.
Ve çok büyük bir tesadüf.
Evet.
Ama benim de çok hoşuma gitti.
Evet.
Başarı hikayesi var. Bu başarı hikayesini bizi izleyenlerle paylaşalım.
Tabii ki. Seve seve paylaşırım.
Nasıl başladık biz buna? Yani ne yaptık da ne ettik de?
Şöyle başladı. Sizle tanışmadan önceki milattan önce ve milattan sonra olarak anlatayım isterseniz.
Evet, süper. Tamam.
Ben biliyorsunuz Türkiye'de okumak isteyen, YKS'ye hazırlanan ve burada da Kadir Has Üniversitesi'ni kazanmış bir öğrenciydim.
Evet.
Okurken mutluydum, yani açık konuşayım.
Evet.
Fakat potansiyelimin bu olmadığını fark ettim.
Yani mutluydun ama daha iyisini yapabileceğini gördün.
Daha iyisi neden olmasın dedim ve biliyorsunuz kömür basınç altında ancak elmas olabiliyor.
Evet. Çok güzel. Sen de elmasım diyorsun yani.
Evet, burada zorlanmadığımı fark ettim.
Çok güzel.
O yüzden daha iyisini yapabileceğime inandığım için yurt dışına İngiltere'ye gitme kararı verdim. Daha sonra sizle tanıştık.
Evet.
Zaten ondan sonra hikaye başlıyor burada.
Ve burada daha iyisine ulaşmak isterken kendine bir kişilik envanteri yaptırma ihtiyacı, kariyer analizi yaptırma ihtiyacı duydun.
Hı hı. Evet. Evet, evet, kesinlikle. Çünkü özellikle danışmanım da bana bunu önerdi.
Evet.
Çünkü okumak istediğim bölüme olan uygunluğumun test edilmesinin çok önemli olduğunu söyledi bana.
Süper. Süper.
Daha sonra bana reçete gibi 3 tane test gönderdiniz.
Evet, sonra biz devreye girdik ve sana yağmur gibi maili gönderdik.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle. 2 tane testi aynı gün yarım saat arayla yapmamı rica ettiniz.
Evet. Bu arada bunlar mizaç ve beceri temelli testler.
Evet.
Yani seni akademik olarak ölçmüyoruz.
Evet, evet, evet. Kişiliğim tamamen test ediliyor burada.
Kesinlikle.
Evet.
Zeka testi değil yani.
Evet, kesinlikle.
Okey.
Daha sonra 3. testi 24 saat sonra yapmamı rica etmiştiniz.
Evet.
Aslında çok da garipsemiştim niye böyle diye.
Ya bunlar biraz uzun testler.
Fakat Evet.
Uzun olunca da 3 dakikalık bir test. Arka arkaya biraz dinlenmeni istediğimiz için öğrencilerde daha iyi bir performans sergiliyoruz.
Evet. Evet.
Onu söylemişizdir sana.
Evet. Doğru, doğrudur. Daha sonra bir hafta sonra analize geldim ben size. Testlerin sonuçları çıktı. Ailemle birlikte geldim. Orada anladım zaten niye bu kadar detaylı bir şekilde bakıldığını.
Biz izah ettiğimizde zaten herkes bunu çok iyi bir şekilde anlamlandırmış oluyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Ben aslında o analizde kendimle ilgili, mizacımla ilgili bilmediğim şeyleri de öğrendim. Yani sadece bölümü okurken değil, yurt dışında bir birey olarak var olduğumda ne beni zorlar, ben neyle mutlu olurum?
Süper. Harikasın.
Bunları da görmüş oldum ve hayat konforumu aslında arttırmış oldu bu benim.
İşte konforlu alanından çıkarken önüne hangi engellerin gelebileceği konusunda biz bir farkındalık oluşturuyoruz.
Evet. Kesinlikle. Çünkü kolay bir karar değil konfor alanımdan çıkmak, bambaşka bir ülkede yalnız başına zor bir bölüm okumak.
Evet, evet. Bir de geri dönmemek var. Yani o da çok önemli senin için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama bana çok güzel kapılar açtı, onu söyleyebilirim.
Çok güzel. Peki sonra nereye gittik?
Onu söyleyeyim.
Sonra nereye gittim? Ben şu anda İngiltere'de Exeter Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum.
Yes.
Evet.
Harikasın.
Daha sonra bana ne kapılar açtığından da bahsedebilirim.
Bu arada şöyle bir şey var. Kariyer analizinde mesleki seçim de olduğu için yani sen hiç kafanda endüstri mühendisliği var mıydı?
Evet. Yani şöyle, mühendisliğe yatkınlığımı biliyordum ama eğer size gelmeseydim ben şu anda işletme okuyor olacaktım.
Ama tabii bir de hangi mühendislik olması lazım?
Evet, tabii ki. Yani gerçekten mizaç özellikleriyle o testlerin çok alakası varmış. Testlerden sonra ben anladım. Zaten bölümü okurken ne kadar mutlu olduğumdan da bunu söyleyebilirim size.
Ve sonrasında yani endüstri mühendisliğinin biz dinamiklerini de sana anlattık. Ve sen otomatik olarak endüstri mühendisliğine gittin.
Evet, evet. Evet, kesinlikle. Çünkü bana zaten sonrasında çok güzel kapılar açtı. Ondan da biraz bahsedeyim.
Şimdi mutlusun ama.
Çok mutluyum.
Evet. Yani biraz zorlanma var mı?
Gerçekten çok mutluyum. Evet, ondan bahsedeyim. Yani çok güzel konuşuyoruz biz. Evet, çok güzel diyoruz yurt dışında okumak ama gerçekten zor. Fakat bu zorlamalar sayesinde zaten biz sahip olabileceğimiz potansiyelin en iyisine ulaşıyoruz.
Biraz disiplin olma hali de var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
O da başarı getiriyor.
Aynen öyle. Disiplin olmadan, öz disiplin olmadan gerçekten çok zor bir süreç olur.
Ve bu süreç seni bir firmayla tanıştırdı.
Evet, evet.
O da beni heyecanlandırıyor ya.
Bu kış Rolls-Royce'a başvurdum staj için.
Süper.
Bana önce bir test, o testi geçtikten sonra da bir sınav uyguladılar.
Yine işte kişilik envanteri yapıyorlar.
Kesinlikle.
Süper.
Aslında uygun olduğumu söylediler fakat birinci sınıfları almama gibi bir politikaları varmış.
Sen bu arada kişilik envanterini görünce ya burada nedir saçma sapan bir şey demedim bu arada.
Bu sefer demedim.
Çünkü artık biliyorsun.
<laughs> Bu sefer demedim. Evet, oturdum adam akıllı çözdüm onu.
Tamam, süper. Harikasın.
Aynen sizin söylediğiniz gibi bir reçeteyle gönderdiler o testleri. Kimse olmasın çözdüğün ortamda. Dinlenmiş ol, uykunu almış ol, aç olma gibi gibi.
Evet. Çok iyi ya. Bütün dünyada standart.
Kesinlikle yani hani İngiltere'de neyse firmalarda sizde de aynı şekilde.
Evet. Evet, evet, evet.
Daha sonra aslında Rolls-Royce'a uygun olduğumu fakat birinci sınıf olduğum için biraz erken olduğunu söylediler.
Güzel.
Ama son gelen mailde bende bir ışık gördüklerini ve önümüzdeki sene beni staja almak istediklerini söylediler.
Yes.
O yüzden son yazımı dinlenerek geçiriyorum burada.
Şu anda da zaten Bodrum'da kendine güzel bir zaman ayırmışsın ve tatil yapıyorsun.
Evet, evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle. Evet, dinlenmek de çok önemli. Onu da unutmamak lazım. Ama pes etmek değil, dinlenmeyi bilmek lazım.
Ya gerçekten seni kutluyorum. Yani bu başarı hikayen de benim yani tüylerimi bile başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam.
Bu hikayeleri izlemeye lütfen devam edin. Öğrencilerimizle karşılaştıkça bu hikayeleri sizle paylaşacağız ve müthiş başarı hikayeleri kendinize ilham alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiler.